Biraz önce size insanları izlemek için el yapımı periskop yapmayı göstermiştim. <clears throat> Şimdiki numaramda gözler sizin üzerinize dönecek. Beğendiniz mi? Bu çok basit. İhtiyacınız olan bolca oynayan göz ve buzdolabındaki şeyler. İşte bu kadar. Ben aksi huylu bir elim. Aa evet. Önce buzdolabınızı açın ve oynayan gözleri her şeyin üstüne yapıştırın. Muz, oynayan göz. Yoğurt, oynayan göz. Elma, oynayan göz. Reçel, elbette sana da oynayan göz. Sonra birinin gelip gece dolabı açmasını bekleyin. Umarım kimse yemek alırken beni görmez. Aa, yemekler beni izliyor.